Edirne Devecan Kültür Merkezi, Rumeli Kültür Sanat Akademisi bugün Hüsnühat sergisiyle ziyaretçilerine kapısını tekrar açıyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Halk Eğitim Merkezi ve Edirne İl Kültür Turizm Müdürlüğü olarak ortaklaşa yürüttüğümüz geleneksel Türk sanatlarından somut olmayan kültürel miras listesine geçtiğimiz günlerde dahil olan Hüsnühat sanatını bizimle birlikte icra eden değerli hocamız Zafer Günal'ın kırk Hadis-i Şerif sergisinde hep birlikte beraberiz. Tabii ki somut olmayan kültürel miras listesine dahil edilen Türk İslam sanatlarının en önemli unsurlarından biri olan Hüsnühat ve tabii ki Peygamber Efendimizin kırk hadisinin yer aldığı bu sergi ziyaretçileriyle özellikle on beş tatil, sömestr tatilinde hem öğrencilerimizle birlikte anneleri, babaları Rumeli Kültür Sanat Akademisi'nde hem galeride sergimizi hem diğer tarafta geleneksel diğer sanatlarımızı hem de gastronomi atölyesinde Osmanlı saray mutfağını da tadabilirler, görebilirler. Şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bismillah.
Ya Allah bismillah. Evet, alkışla.
Güzel bir çalışma oldu değerli arkadaşlar. Diğer sanatçı arkadaşlar da katkıda bulundu.
yedi aydır hemen hemen uğraşıyoruz eserlerle. Kufi, Celli Divani, Sülüs yazılar ağırlıkta. Bir de şikeste var, Talip'le beraber. Şimdi şu görmüş olduğunuz yazı, Kufi yazı. Ma enzelallahu daen illa enzelehu şifaen. Allah şifasını vermediği hiçbir hastalık vermemiştir. Şimdi tezhibi yapan arkadaşlar, hocalar var. Ee, Çiğdem hocam, Pınar hocam bunları tezhiplerini, bazılarını tezhiplerini yaptı. Diğer yazıları bana ait.
Ne mi yapıyor şu an? Yani ne yanlış oldu? Şu yok. Şu yok.